Herkese günaydınlar arkadaşlar. yirmi beş Kasım'da yine sizlerle beraberiz. Bugün e, BİST yüz endeksi ile yine başlayacağız. HEKTAŞ, SASA, KONTROLMATİK, KMPUR ve GESAN'la devam edeceğiz. E, şimdi bugün biraz satış yönlü bir e, açılış oldu borsamızda. Şu anda şöyle bir durumumuz var. E, bakın şu tepelerdeki olumsuzluğun verdiği düşüş hala etkisini devam ettirmekte. Ayrıyetten de buradaki daha önceki videolarımda da dirençlerin dört bin dokuz yüz yirmi üç ve beş bin altmış iki seviyelerinin olduğunu söylemiştim. Ee, dün hemen hemen bunun üzerine bir iğne ataraktan gün içerisinde tekrardan kırmızı yaktı borsa. Ee, şu anda düşen bir görüntü mevcut. Ee, E M A'lardan baktığımız zaman herhangi bir sorun gözükmemekte. Ee, yirmi mumluk dört saatlik grafikte baktığımız zaman dört bin yedi yüz yirmi dört seviyelerine kadar geri çekilme söz konusu olabileceğini göstermekte. Yani buralardan destek alabilir gibisinden, e, gösteriyor. Herhangi bir sorun gözükmemekte. Pivot noktası olarak da dört bin dokuz yüz yirmi üç seviyesini kıramadığımız takdirde dört bin yedi yüz yirmi dört seviyesine doğru geri çekilmeler yaşanması söz konusu. Bu da hemen hemen daha önce de gösterdiğimiz bu kanalımızın alt bölgelerine denk gelmekte. E, bu bölgelerin altına kırmadıktan sonra, yani görüyorsunuz beş bin, e, dört bin beş yüz seksen beş, e, pivot noktamız var. Bu haftayı bu seviyenin üzerinde kapattığımız takdirde önümüzdeki hafta artık yeni bir şekilde üst tarafa doğru gidecektir. Aylık bazda baktığımızda hedefimize bir saniye şöyle, e, beş bin seksen dört olduğunu görüyoruz. E, alt bölgelerde şu bölgelerden dört bin yedi yüz seviyelerinden destek alması durumunda tekrardan yukarı yönlü, e, beş bin seviyelerine doğru yol alacağızdır. Yol alacaktır endeksimiz. Şu anda uzun vadede herhangi bir sorun gözükmüyor. E, piyasada panik satışları hala mevcut. E, bugün bu firmaları incelememizin çoğu sebebi de bu firmalardan çıkan paraların diğer, e, bugün mesela bir yandan da Megap'a bakıyordum. Megap şu anda yüzde yedi sekiz civarında verdi. Bir de çok daha önceden, e, benim portföyümde bulunan bir hisseydi kendisi, SmartX yazılım. E, tam videolarda yer verdik mi bilmiyorum ama, e, bu da şuradaki kırılımını gerçekleştirdikten sonra bugün yüzde onla tavan yapmış bulunmakta. Evet arkadaşlar, şimdi BİST yüzde dediğimiz gibi herhangi bir sorun şu anda gözükmüyor. Yani şu şöyle diyeyim, e, dört bin beş yüz seviyelerine kadar geri çekilme söz konusu olabilir ama önemli olan şu, e, çizgimizin, yükselen çizgimizin kırılmaması. E, dört saatlik grafiğimizde de dört bin dokuz yüz yirmi üç tepe noktamız olarak bizim, e, gözükmekte. dört bin dokuz yüz otuz dokuz seviyelerini görmüş zaten. Pivot noktasının üzerinde olduğumuz takdirde yatayda seyir haline geçip tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Bu kanalı takip etmekte fayda var. E, daha sonra aylık bazda da zaten önümüzdeki hafta beş bin altmış iki seviyelerine doğru, e, yol almaya çalışacağız.
Hektaş'a geçelim. Hektaş'a baktığımızda da yükselen bir kanalımız vardı arkadaşlar. Ee, bu geçen haftaki satışlardan sonra HEKTAŞ biliyorsunuz kırmızıya büründü ve her gün, e, yavaş yavaş aşağılara doğru, e, eriyor. Şimdi şöyle bir durumdan bahsedelim sizlere. Şimdi bizim için şöyle bir yükselen kanalımız vardı. Tepe ve diplerden seken. Daha sonra bunun üzerine kırmasıyla beraber her gün yüzde on vermesiyle beraber şurada bir dirençle karşılaşmıştı. Onu da şöyle göstereyim. elli iki nokta elli altı seviyeleri gibi de düşünebilirsiniz. Bu seviyelerden sonra trendimiz düşüşe doğru döndü. Ve bu kanalın altına kırdıktan sonra bakın şurada yükseliş yapmasına rağmen bu kanalın artık alt bölgesi olarak varsayıyorum. Ee, bu kanalı yeni çizdik. Düşüşte de en tepe noktamız bir ve ikinci noktalar arası burası olarak belir-, e, belirttik. Şu anda da buradan da bu şekilde bir düşüş, e, söz konusu. E, şu anda haftalık olarak pivot bölgemiz kırk üç nokta sekizdi. Bunun altına sarktığımız takdirde düşüş devam edecek demiştik. Bugün yine yüzde yedilik bir düşüşle otuz altı nokta üç seviyesinin de altına geldi. Burada karşılaşabileceği direnç noktası, e, destek noktası olarak bu noktaları kırdıktan sonra bir önceki, e, dip noktası olan otuz üç nokta altmış dört seviyesi haftaya, e, eğer bunun da altına kırarsa artık otuz bir nokta altı seviyelerine doğru önümüzdeki hafta gelecektir diye düşünüyorum. Bu tepeden sonra aşağılara buraya kadar gelmesi tekrardan, e, yükselmesi için güç toplayabileceği anlamına gelir. E, haftalık bazda söylediğim gibi pivot noktasının altında olduğumuz için, e, bu kanalı kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Artık bu yükselen kanalın iptal olduğunu söyleyebilirim size. E, bu kanalın içine dönemediği her gün, yani bugün dahil dönemeyeceğine göre önümüzdeki hafta içerisinde artık şey yapacağız. E, bu şekilde düşüşümüze devam edecek diye düşünüyorum. E, açıkçası şimdi aylık bazda pivot bölgelerimize bakarsak da şimdi bu ani yükselişin ortalamasına baktığımız zaman, e, pivot noktası yirmi altı nokta kırk altı gözüküyor. Bizim kanalımızın dip bölgesi de hemen hemen buralara denk geliyor açıkçası. E, hani buraya kadar düşmesi ve buradan destek alması dahilinde önümüzdeki ay artık yükseliş, e, gelecektir diye düşünüyorum. Elinde buralardan HEKTAŞ olan, e, kişiler, yatırımcılar hani bu düşüş noktasını takip etmeli ve buralardan kağıt toplamalı diye düşünüyorum açıkçası. E, düşüyor diye panik satışı yapmayın arkadaşlar. HEKTAŞ, e, yatırımlarıyla, e, iyi bir firma. Şirket, e, şeyinde herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası yeni yatırımlar da yapmış bulunmakta. Yurt dışında da aynı şekilde yatırımlarına devam ediyor. E, burada dediğim gibi Hektaş'ın destek olarak görmesi gereken ilk hedefimiz bu Bir önceki dip noktamız otuz üç nokta altmış iki, daha sonra otuz bir nokta sıfır altı ve bu kanal boyunca aşağı inecektir diye düşünüyorum. Eğer hani buralardan destek alamazsa. E M A değerlerimize baktığımızda da E M A değerlerimizin çok çok altına indiğini görüyoruz. dört saatlik grafiğimizde günlük bazda baktığımızda da dahaca yirmi günlük ortalamamızın altına sarkmış gözüküyor. Burada elli günlük ortalamamıza geri çekilmeler yaşanabilir. Yine dediğim gibi şekilde de hani buraya kadar ineceğini düşünmüyorum açıkçası. Buraya kadar inmesi büyük tehdit olur önümüzdeki ay için. Önümüzdeki ayın da içerisinde bunun altına düşerse biraz daha geri çekilmeler yaşanacak gibi gözüküyor. Ama olumsuz olarak, yani olumlu ya da olumsuz olarak diyecek bir şeyimiz varsa şu anda yirmi altı nokta kırk altının altına inene kadar herhangi bir şekilde trendde uzun vadede bozulma olduğunu düşünmüyorum. E, bilginiz olsun. E, Sasa'ya geçelim. SASA da aynı şekilde bugün yüzde beş civarlarında bir satışla başlamış. yüzde altı civarlarında. Şimdi e, bakın bu tarz e, son zamanlarda yüzde on yüzde on giden şirketlerimizin, büyük şirketlerimizin çoğunda bu tarz sıkıntılar mevcut arkadaşlar. Şimdi durumumuz bu şekildeydi ve aynı şekilde aynı şekilde şu şekilde yaparsak daha doğru olacak gibi. Evet. Ee, bu şekilde yine bir kanalımız mevcut. Artık düşen kanaldayız. Ee, bu alt bölgelerden destek almamıza rağmen tekrar bu kanalın üzerine çıkamadığımızı görmekteyiz arkadaşlar. Şu anda yüzde altı ile, yani saatimiz on buçuk civarları. Ee, bu bölgeye de biliyorsunuz TradingView'e biraz gecikmeli düşüyor. Diğer canlı olarak veren e, bölüme bakamıyorum şu anda. E, bu bölgenin altına sarkmasıyla beraber bakalım pivot noktalarımızın neresindeyiz? Haftalık pivot bölgemiz olan yüz altmış bir nokta dokuzun altında olduğumuzu ve yüz otuz dört nokta sekizin de altına kıraraktan yüz on sekiz nokta beş gibi bir hedefi artık e, öngörüyor bize bu hafta. E, tabii bugün artık haftanın son günü. Önümüzdeki haftalarda aylık bazda bakarsak pivot bölgemizin yüz iki seviyelerinde olduğunu düşünüyorum. E, şurada gösterdiği gibi bu ayı e, eğer yüz otuz yedi nokta yedinin de altında önümüzdeki hafta açılışa devam ederse arkadaşlar bu üst bölgeye kalamaz ve tutunamazsa yüz iki nokta yedi noktalarına doğru pivot bölgesine doğru geri çekilme söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Yakın takdirde baktığımız zaman dirençlere, desteklere pardon özür diliyorum. Şu anda bizim önümüzde destek olarak tek gözüken şey Diğer e, Hektaş'taki olduğu gibi bir önceki dip bölgemiz arkadaşlar. Buradaki dip bölgemiz yüz on iki nokta dokuz bölgesi. Eğer buranın altındaki sarkmalardan sonra, yani şu yüz yirmi beş ve yüz yirmi üç seviyeleri arasında bir git gel yapabilir. Eğer burada desteğimizi sağlayamazsak artık alt bölgelere kadar, şuralara kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Bu takdirde de artık uzun vadede hemen hemen bozulmalar geliyor arkadaşlar. Yani yüz iki seviyesinin altına biliyorsunuz, yani şu şekilde bir hafta daha bu şekilde gitmiş olsa, bir gün, iki gün, üç gün demiş olsak buralarda aşağılara kadar sarkma söz konusu olabilir. Ee, önemli olan bizim bu kanaldan kırarak çıkmamız. Ee, ama her gün daha kötüye gidiyor gibi. <clears throat> E, bu arada elinde SASA olan kişiler için bakın, yani SASA olsun, HEKTAŞ olsun, KONTROLMATİK olsun, bunlar her gün yatırım alan ve büyük firmalar. E, lütfen bu firmalar elinde kağıt olan kişiler, e, eğer yani çok ciddi bir şekilde yatırım kayıpları vesairesi ve acil şekilde paralara ihtiyacı yoksa, e, bunları ellerinden çıkarıp panik satışı yapmasınlar arkadaşlar. E, dünya çapında da olsa, Türkiye çapında da olsa büyük şirketler ve e, kağıtları bu şekilde ucuzladıktan sonra bu kağıtları toplarlar aşağılardan, bilginiz olsun, siz de açıkta kalırsınız. Yani biz bu kağıtları düştü, sattık vesaire, tekrardan işte buralara geldi muhabbeti yaşayabilirsiniz, bilginiz olsun. Evet, şimdi kontrolmatiğe geçiyorum. <clears throat> HEKTAŞ ve Sasa'daki durumlardan sizlere e, bahsettik. Şimdi kontrolmatikte de arkadaşlar burada ikili tepe formasyonuna benzer bir formasyonumuz vardı gördüğünüz gibi. Bir önceki e, zirvesini şurada hemen hemen e, kıramamış, dirençle karşılaşmış. E, buradaki pivot bölgesini kırmasına rağmen düşüşte kendisini toplayamamıştı. Kontrolmatikte de şu anda on beş dakikalık gecikmelik bir e, görselimiz olsa da yüzde altı, yüzde altı buçuk civarında bir düşüş söz konusu açıkçası. E, şu anda bizim buradaki destek noktamız şu alt e, fib noktamız. E, bunun altına kırdığı takdirde de daha önceki direnç nok-, e, destek noktamız olan şu bölgelere gelecek. Dip noktamız burası. Buranın da altına kırmasıyla beraber şu formasyonun oluşmasıyla beraber şuraya kadar geri çekilebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Haftalık hedefimiz olan yüz doksanın altına, e, zaten başlamışız. E, bu haftanın normalde yüz doksan üzerinde tamamlanması bizi yeni haftaya artık toparlayabileceğinin göstergesi olurdu. Ama haftalık bazda alt bölgede olduğunu söyleyebilirim. E, aylık bazda baktığımız zaman pivot bölgesi seksen dört olduğunu görüyorum. E, şu anda şu formasyonun olduğu yere bakarsanız arkadaşlar destek alabileceği noktaları hemen hemen buraları kadar görebiliyorsunuz. E, buraya kadar tamamlanması dahilinde önümüzdeki ay, yani bu ayın sonuna kadar, e, yani şu, şu bir iki üç günde, yani ay sonuna kadar hani bunları tamamlayabilir mi? Tabii ki oraya kadar düşemez ama önümüzdeki ayda, e, seksen dört nokta altıya varmadan bir şekilde toparlayabileceğini öngörüyorum. E, yine aynı şekilde diyorum, panik satışı yapmayın. M A C D olarak baktığımızda da trendin artık buradan kırıldığını, yani bugün itibariyle kırılmak üzere olduğunu söyleyeyim. E, burada kırmızı yakmasıyla beraber de düşüşün devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama kontrolmatikte de yine şöyle alttan baktığımız zaman işte bugüne, evet bugünün altı kırmızı pek iyi olmadı açıkçası. Artık bunu doğrular nitelikte ve, e, şu yükselen seksen dörtten itibaren aylık bazda yükselen trendimizin, e, biraz sıkıntıya girdiğini, altlara gelebileceğini göstermekte. E M A bölgesinden baktığımız zaman da destek alabileceğimiz daha yakın bir noktamız var. yüz altmış altı nokta üç. Eğer şöyle söyleyeyim, e, yirmi günlük E M A yirmiden bahsediyorum. E, bu süre zarfı içerisinde, yani ay sonuna kadar E M A yirmiden de destek alabilirse toparlamaya çalışabilir. Ama ben açıkçası, e, Kontrolmatik'in, e, yüz elli iki nokta dört seviyelerinde alta kırarsa şu bölgelere kadar geri çekilme söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Şurada en azından bir yatay, e, bir destek alabileceği nokta var. O da zaten bizim elli günlük ortalamamıza denk geliyor. E, bu konuda da bilginiz olsun. Uzun vade yatırımcılar, ta hani şuralardan alan kişiler için bir trendimiz olarak çizersek de zaten hemen hemen, e, arkadaşlar, yani şunu da söyleyeyim size, bakın. Hani her yerden farklı bir şekilde çiziyorum, şey yapıyorum ama sizin alım yaptığınız yere göre bu, e, şeyler de değişir arkadaşlar. Şimdi buradan alan adamla buradan alan adamın, e, destek ve direnç noktası kendisine göre bence açıkçası değişkenlik gösterir. Uzun vadede, e, buralardan alan yatırımcı için şu anda herhangi bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi E M A ellilerden destek alması söz konusu. Bunu da niye söylüyoruz? Şimdi bakın, e, kontrolmatiğe baktığımızda şurada E M A elliden destek almış. Bakın E M A elliden destek almış. E M A elliden destek almış. Yani çok eskilerde artık buralarda on iki T L'lerde falan, hani burada bir kırılımdan sonra, e, günlük grafiği açtığımızda daha zaten, e, E M A yüzle hiç şey olmamış. E, bizim burada E M A yirmiyi geçtim. E M A elli zaten E M A yirmiden destek alıyor son zamanlarda ama burada ani yükselişler, sert yükselişler vardı. E, bunun da artık bir şekilde sonu gelmesi lazımdı. E, burada E M A yüz, e, E M A elli bölgesinden destek alabileceğini açıkçası düşünüyorum. Bu konuda da bilginiz olsun. Bu, burası da bu şekilde bir kayıt kalsın. İlerleyen günlerde tekrardan bakarız. Uzun vadeciler için herhangi bir sorun gözükmemekte. Bu düşüşlerde arkadaşlar tepelerden aldıysanız, e, dediğim gibi şu bölgelere geri çekilme olursa mutlaka elinizdeki kağıdın ortalamasını düşürmek için üzerine biraz da olsa ekleme yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. E, ben açıkçası olan hisselerimde birkaç tane hissemde o şekilde bir düşüşüm var ve, e, her şekilde ortalamayı düşürmek için uğraşıyorum. E, o şekilde şey yapmaya, e, etkilemeye çalışıyorum kendime. Eklemeye çalışıyorum. Evet, konuşamadık da. Evet, şimdi Kimpur'a bakalım. Kimpur'da da aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde bir görselimiz mevcut. Şimdi temizleyelim, daha rahat görelim. Ya şimdi kağıtları görüyorsunuz değil mi? Yani bakın Hektaş'ta SASA daha önceki zirvesini göremeden bir, e, alçalan bir kanala girmişlerdi. E, bu benzerliği unutmayın arkadaşlar. Bakın Hektaş'la SASA hemen hemen aynı çalışıyor. E şimdi kontrolmatikle Kimpur'a bakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yani Kimteks'in grafiğiyle Kontrolmatik'in grafiği ya paraleller hemen hemen. Aynı yükselmeleri yaşadılar. E, Kimpur'un da Kimteks'in de, e, aynı şekilde yükselişi, e, beklenen kağıtlardan, hisselerden bir tanesi. Yatırımlarıyla olsun, şeyleriyle olsun yine polyester, SASA gibi yükselebileceğini öngördükleri hisselerden bir tanesi. Arkadaşlar bu sert yükselişlerin bakın, bu sert yükselişlerin açıkçası uzun vadeye baktığınızda destek noktası olarak şu anda gördüğü yer burası. Ee, daha sonraki düşüşte de açıkçası tam buralara kadar seksen sekiz seviyesine kadar düşebilir. Ee, bunun şimdi pivot bölgelerine baktığımda hemen hemen bakın yetmiş yedi bölgesi, yani şöyle söyleyeyim, şurayı göstermiş. Aylık bazda bu ay yetmiş yedinin üzerinde kaldığı takdirde, e, önümüzdeki ayda verecek olan, yani yeni gelecek olan pivot noktamızın üzerinde yol almaya çalışacaktır. Önümüzdeki ay, yani çoğu hissemiz bakın kontrolmatiğe bakalım. Onu da tek tek söyleyeyim. Bakın burada seksen dört seviyelerini gösteriyor. Yani bu ay her şekilde seksen dört bölgesinin üzerinde yer alacağı için önümüzdeki ay içerisinde oluşacak, e, ortalamamız, e, şuralara gelirse varsayıyorum. Hani şu E M A yüzden destek aldığında eğer o pivot bölgesinin üzerine kendisini atabilirse bir şekilde yeni bir trend oluşturabilir. Bilginiz olsun. KMPUR'da da aynı şekilde.
Ee, aylık bazda bakıyorum. Yani şöyle haftalık bazda bakmış olsam bu da gördüğünüz gibi haftalık pivot bölgesinin altında yer alıyor. Bunun altında yer aldığı takdirde zaten bugün hafta sonu artık kapanış olacak. Ee, üstüne çıkamayacağını düşünüyoruz açıkçası. Ee, önümüzdeki hafta içerisinde de bakmak için de şöyle aylık bazda bakalım. Ee, bu şekilde yer alacak. Bu şekilde yer almasının sonucunda da bizim yüz on altı nokta altı seviyelerine kadar ilk önce, pardon şöyle söyleyeyim, yüz yirmi iki nokta yedi yüz on altı nokta altı seviyelerine kadar geri çekilme söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. O da zaten şu trendimizin alt bölgesine, e, denk gelmekte. Açıkçası kontrolmatikten biraz daha iyi gibi grafiğimiz. E, bakalım yani şu bizim, e, tutabilirse bu yükselen, e, kan çizgimiz, alt destek noktamız, e, inşallah önümüzdeki ayda şu ortalamanın biraz yukarıya çıkmasıyla bunun üzerine ataraktan, destek alaraktan buradan yükselmesine devam eder diye düşünüyoruz. E, E M A'lara bakalım. E M A olarak da şu anda gördüğünüz gibi yirmi günlük ortalamamızın altına inmiş bulunmuyor. E, bunun altında olmadığı takdirde de şu anda KİMTEKS için hani çok korkulu bir durum yok. Bunun altına kırması gerektiği, yani kırdığı durumda da bizi şu bölgelerde, e, tutan seviyelerimiz olarak, e, E M A ellimiz ön plana çıkacak. Bu ortalamanın düşmesiyle tabii bunun da düşmesiyle muhtemelen şu seviyelere kadar gerileme olur. Bu seviyelerde bizim zaten gördüğünüz gibi, e, R bir daha önceki direnç noktamız, destek noktamız olarak şu anda bunu takip ediyor gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki ay tekrardan, e, KİMTEKS için de yorumlamalarımızı yapacağız. Önemli olan buradaki desteğin kırılmaması ve aylık bazdaki pivot bölgemizin altına düşmemesi ki düşeceğini de zannetmiyorum. E, acil panik satışları yapmayın arkadaşlar. GESAN için bakalım. GESAN'da biliyorsunuz, e, yüzde üç yüz civarında bir bölünme kararı aldı. Daha önce onaylanmadı diye biliyorum. E, bunun üzerine GESAN'da da bu yükselmenin, e, ardından bir düşüş gelmişti. Şimdi GESAN'da şu anlık düşüşün haricinde bu trendi aslında güzel toparlamıştı kendisi ama şu şekilde bir trendimizi çizelim yine. Baktığımız zaman şu şekilde yüz günlük, e, ortalamadan şöyle, hı, böyle yaparsak daha iyi olacak.
Evet, şu bölgelere kadar geri çekilme olabilir mi? Olabilir açıkçası. Ee, pivotlara baktığımızda da iki yüz elli bir seviyesi görüyoruz. Bu ay iki yüz elli bir seviyesinin üzerinde kalmayı başarırsa üç yüz on üç noktalarına doğru, e, çabalayacaktır GESAN. Önümüzdeki ay pivot seviyesinin üste çıkmasıyla beraber kendisi zaten, e, düşse bile o pivot bölgesinin üzerinde bir aya başlayacak. E, o yüzden GESAN cephesinde son iki gündür ki düşüş şu, şöyle açıklanabilir. Bakın en yüksek yaptığı değerimiz bizim üç yüz. üç yüz, e, psikolojik direnç noktalarından bir tanesidir. Düz, düz rakamlar açıkçası. iki yüz seviyesi, e, bakın iki yüz elli seviyesi, aynı şekilde üç yüz seviyesi, ne bileyim hani yüz olur, on olur, beş olur fark etmez. Bunlar, e, düz ve net rakamlar. E, bu rakamlar yani şöyle noktası noktasına bakın aynı şekilde düşüş göstermiş arkadaşlar. iki yüz elli bir noktasından destek aldığını gördüğünüz zaman ekleme yapabilirsiniz. Eğer bu tepelerden aldıysanız. E, bunun üzerine çıktığı takdirde de üç yüz on üç seviyelerine açıkçası, e, gelebileceğini düşünüyorum. Bakın şurada da zaten, e, haftalık olarak baktığımızda üç yüz on üçü görüyoruz. E, şöyle dört saatlik grafiğimizi açtığımızda iki yüz elli birdi. Mesela şeyde aylık olarak baktığımızda. Bunda da iki yüz kırk dokuz civarları çıkıyor arkadaşlar. iki yüz kırk dokuz civarlarından destek alması durumunda, e, E M A yirmimizde ne gösteriyor? iki yüz elli bir civarları gösteriyor. Yani şuralardan destek alabilirse önümüzdeki haftaya inşallah yeşille yakacak. Eğer yeşille yakamazsa iki yüz yirmi sekiz seviyesindeki pivot noktasının üzerinde olmasına rağmen buraya doğru geri çekilme yaşar. Burası da bizim E M A yüz nokta, e, E M A elli noktamız. Yani buralardan artık destek alıp şuradaki oluşturduğumuz bu, e, kanalımızı oluşturup kanalın alt bölgesi olaraktan tekrardan yükselmeye, yeni aya, e, diğer hedeflere yukarıya doğru gidecektir diye düşünüyorum. Bunda da herhangi bir şekilde sorun olmadığını belirtmek isterim. E, şu pivotları kapattığımızda bakın, e, bunda da aynı şekilde şu bölgelerden itibaren, hatta gerilerden bakalım. Genelde elli günlük ortalama, e, bize her zaman için destek olmuş arkadaşlar. Hatta günlük grafikte baktığımızda şöyle yapalım. Buralarda görüyorsunuz hep yirmi günlük. Ee, az önceki dört saatlik grafikte, e, elli mumluktu. Bu da hemen hemen zaten şeye denk geliyor. Günlük grafikte de yirmi günlüğe denk geliyor. Şimdi onun hesaplarını ayrı bir şekilde yaparız. Çok şey yapmıyorum. Ee, buralardan destek aldığını görüyoruz. Ee, yani bu seviyelerin üzerinde kaldıkça, üstünde kaldıkça da bu trendin bozulmadığını ve yükseldiğini söyleyebilirim. Buralarda da her zamanki gibi R S I'lardaki olumsuzluklarımızın, e, bize çıkardığı, bakın Burası tepe. Şu şekilde bir durumumuz var. Yani bu düşüşlerin geldiği yerleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Aynı şekilde bakın yani e, burası da tepe olmasına rağmen bu şekilde bir düşüş söz konusu. Yani bunları ben bile görmeme rağmen bazen hatalar yapabiliyorum. Yükseklerden girebiliyorum arkadaşlar. Çok önemli değil. Ama trendin bozulmadığını sizlere söyleyebilirim. O yüzden herhangi bir sorun teşkil eden bir durum yok şimdilik. Evet arkadaşlar, bugün BİST yüzle başladık. HEKTAŞ, SASA, KONTROLMATİK, KİMTEKS ve GESAN'a sizlerle baktık. Şöyle yandan bonus olarak da Megap'la şeye bakalım. Megap burada e, şu beş otuz seviyelerini kırdığı takdirde altı seviyelerinde benim radarıma takılmıştı ve bunu portföyümüze eklemiştik açıkçası. Burada oluşturduğumuz bir bizim çanağımız vardı ve hedef olarak buraları kendime koymuşum. Şu şekilde yapalım. Ee, bakalım kendimi aldığım, kendim için yaptığım bir analizin sonucunda böyle bir durum var. Alım tavsiyesi vesairesi değil arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz gibi yedi elli beş zaten dirençle karşılaşmış. yüzde beş gibi bir değere ulaştı. Yani gün içerisinde yüzde yedileri falan gördü yanlış görmediysem canlı olarak. Ee, şu anda da durum bu. Zaten tepelerde de uyumsuzluk var. Bilginiz olsun. Smart da aynı şekilde. Smart'ta bizim hedefimiz on iki seviyeleriydi. Kanalın üstünü kırıp test etmesiyle yükselmesi zaten bir oldu Smart'ta. Smart'ta bekleten kağıtlardan, yatay e, takip eden kağıtlardan. E, fakat Smart'ta da bizim hedefimiz on iki civarlarıydı. Bakalım bunda da e, düşündüğümüz hedefleri görebileceğiz mi? Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bugünün de sonuna geldik. Bakalım gün içerisinde tekrardan video yapabilirsem. Evet, BİST hala yüzde bir civarında düşme gösteriyor. E, tekrardan beraber oluruz arkadaşlar. Ee, iyi günler, bol kazançlı günler diliyorum. Ee, videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve sayfaya abone olmayı unutmayın. İyi günler, bol kazançlı günler diliyorum.